Ve
Ve yumrukla yumrukla öldürebilecek miyim?
ve son anlarını yaşıyor arkadaş. Aldım.
Helal.
İşte bu be. Ne aya? Aha.
Canım kısa.
Aha.
Neredesin?
Güzel.
Neredesin?
Güzel. Aa, adam öldü. <laughs> Adam gözümün önünde ölmüş. <laughs>
Hadi hadi. Hadi hadi. Oo.
Öl artık. İşte bu.
Sen mi kazandın?
Ben kazandım.
Helal. Ateş etsene. <laughs>
<laughs> Ya.
Kendin yap.
<laughs> Sen hile yaparsın demek ya.
Kendin yap.
Sen hile yaparsın demek.
Arkalıyorum.
Ben sana dırın dırını gösteririm böyle. <laughs> Arkadaşlar Minecraft Survival değil tabii ki de. Saçmaladım Furkan. <laughs>
Hunger Games oynuyoruz.
Yo yo, Survival Games diyelim.
Lucky Block.
Hunger Games'in bu beşinci bölümü olması lazım.
Survival Games oynuyoruz.
beşinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yine yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk be.
Gel kaçalım be. Şu bana, şu bana, şu bana çövdürüyor.
Ya yine mi biri geç?
Bu kez biz onları öldürelim. Gel, elimde taş kılıç var. Yo, demir kılıç. Yo, yo, demir, demir balta var. Gel lan.
Alamazsın.
Gelin lan. Gelin oğlum, hep siz bizi öldürüyorsunuz. Biraz da siz biz, biz sizi öldürelim. Ne oluyor lan, saçmaladım.
Sizi pisi pisi. Al.
Oğlum ben bunu öldüreceğim.
Adam dondu.
Ben bunu öldüreceğim. Ve
Ve yumrukla.
ve son anlarını yaşıyor arkadaş.
Yumrukla öldürebilecek miyim?
Aldım.
Helal.
İşte bu be. İşte bu be. Ya hep bizi öldürüyorlar. Bundan sonra ben böyle oynayacağım arkadaş.
Ya Allah bana bir geçirdim.
Pardon. Bundan sonra böyle oynayacağım ha Furkan.
Gidelim, ortada fazla kalmayalım.
Şu e, büyü masasındaki lapisleri alamıyoruz değil mi?
I don't know.
Alabilsem iyi olurdu. Gel.
Gel.
Şimdi işe koyulalım. Arkadaşlar hep görüyorsunuz, ilk başta ölüyoruz.
Aynen aynen.
Yani adamlar hile midir hurda mıdır bilmiyoruz ama öldürüyorlar bizi ya.
Vallahi ya.
Öldürüyorlar ya.
Vallahi ya. Ya bu nedir ya? Ya
Ama böyle şansa da güzel bir şeyler çıkınca.
oyun dediğinde yenmek de vardır, yenilmek de. Ama biz hep yeniliyoruz.
Ama şimdi Furkan bileğinle hakkınla yenilmek var, yenilmek var. Ama çoğu hile olduğu için.
Aha nereye gittin?
Aa, gelmiyor mu arkamdan?
Aa.
Dümdüz gel, dümdüz. Gel gel gel. Sağdayım lan. Aşağıdayım, sağda. Gel.
Aa arkanda.
Kim var lan arkamda?
Sen var.
Lan oğlum. Zaten diken üstünde oynuyoruz.
Oğlum bak.
Oğlum bak. Sen o.
Niye? <laughs>
<laughs> Lan arkadaş.
Ne oluyor?
Neyse <laughs> fazla girmeyelim biz. <laughs> Şimdi ağzımızdan istemeden bir şeyler çıkabilir.
Hayır.
Taş da çıkabilir. Şuradaki adaya doğru gidelim mi Furkan?
Gidelim.
Gel bakayım.
Kaşlarımdan mı alayım? Şöyle.
Oraya bir gidelim ya. Biraz kaçak oynayalım. Başta daha sonra.
Şey buslayayım mı seni?
He?
Buslayayım mı?
Busla. Sıkıntı olmaz. Hadi bakayım. Yalnız yemek memek falan filan olaylarına girmemiz lazım.
Ben şu an sadece bir yumruğum var. Başka hiçbir şeyim yok.
<laughs> Aynen. Hiçbir şey yok.
Hayır, sende balta var. Ne aynen?
Oğlum yemek yemek falan olmayınca nereden ne öttüreceğiz?
Sen zenginsin, sus.
Oğlum bura ne lan böyle?
Ben yaparım. Ben çıkarım, dur.
<laughs> Furkan.
Sen sağ. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam ismi gördüm. Gel kaçalım buradan. Kaçalım. Gel gel gel.
Gel gel. Gel oğlum, niye kaçıyorsun?
Adam geliyor.
La gelsin ya.
Ha, o da yemek.
Oğlum hiçbir şey yokmuş ki ya. Hayret bir şey sen de Furkan ya. Hayret bir şeysin. Ben çekil oğlum, önümden çekil lan.
Tamam.
<laughs> Allah Allah. Önümde duruyorsun, adamı öldüremiyorum ya.
Ne kız?
O herhalde gemiden geliyordu bildiğim kadarıyla.
Oğlum bu.
Oğlum bak yanlış sezmiş.
Bir adam daha geliyor. Ben evin içindeyim.
Gelsin gelsin, hiçbir şey yok. Ah aldım bile oğlum.
Yardım edeyim mi?
Ne yardımı?
Yardım etmiyorsun diye kızma sonra.
Gel şey vereyim sana. Olta vereyim.
Ya ben buraya niye çıkamıyorum? Kafam.
Olta vereyim gel. Gel. Olta attım.
Geliyorum. Olta attım.
İyi lan. Üç, üç tane adam mı aldık?
Bakayım işliyor mu bu orta? Tamam hadi gidelim.
Çıkamadın mı yukarıya ya?
Çıkamadım, kafamız çarpıyor. Şey yapabilirim aslında. Uğraşsam çıkarım.
Hop.
Dibinden zıplamak lazım. Dur çık içimden ya.
Allah Allah.
Dur aha.
Niye böyle oluyor Furkan? Niye çıkamıyoruz biz?
Kafa çarpıyor kafa. Ya gel bırak ya.
Hacı yukarıda güzel bir şeyler vardır ya belki.
Vardır da ya, ya yoksa.
Neyse.
Bir de onu düşünmek lazım.
Uğraşmayalım. Neredesin?
Ben hiç Lucky Block göremedim bu bölüm. Dümdüz gittim kapının oradan. Dur. Heh.
Dümdüz mü gittin? Külliyen yalan.
<laughs> Yalan.
Başka hiçbir şey yok sende. Hop.
Where is you? Where are you? Pardon.
Yalnız çok kısır gidiyoruz Furkan. Ne ayak?
Ay.
Aha.
Canım kısa çek.
Aha.
Neredesin?
Güzel.
Neredesin?
Güzel. Aa adam öldü. <laughs> Adam gözümün önünde ölmüş. <laughs>
Neredesin ya?
Gemideyim gemide. Gel taş kılıç vereceğim sana.
Ha geldi.
Adam geminin üstünden merdivenden aşağı iniyordu.
Düştü mü?
Yanlışlıkla düştü öldü.
Za.
Oo, Diamond pantolonunu e, falan aldım. Şey ayakkabısını falan aldım.
Ha, yemek yok mu bana ya?
Yalnız bende de yemek yok. Biraz sıkıntı.
Ne yapsak ki?
Bir şeyler bulmamız lazım. Furkan hiç Lucky Block yok ki buralarda ya.
Ver ver taş kılıç ver. Taş kılıç ver ya.
Allah.
Nasıl kılıç?
Taş balta ya.
<laughs>
Şey, demir balta ya.
Ya taş kılıç diye buraya koşa koşa geldim ya.
Tam demir balta daha iyi.
Yo.
Ne oluyor la?
Artı dokuz mu diyor?
Bismillah.
Oo, artı dokuz vuruyormuş bu.
Ne oluyor la? Daha iyi diyoruz ya sana Furki.
Tamam. Oğlum bak.
Oğlum ne oluyor lan? Benim oyuna bir şeyler oluyor Furkan ya.
Aha bana doldu. Onu ben açayım mı?
Oho! Of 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 of.
Ben gidiyorum ya.
Gel.
Gel.
Neredesin?
Ver.
Gel lan, şey vereceğim sana.
Arkamda.
Kıyafet vereceğim, kıyafet gel. Kıyafete gel, kıyafete. Şunlar işimize yaramaz.
Yerken sesler geliyor bana. Hadi inelim.
Hadi inek. Ne tarafa inek?
Sensin.
<laughs> Oğlum oraya geldiğimiz yön değil mi zaten ya?
Hayır. Geldiğimiz yön diğer tarafı geminin.
Geldiğimiz yön bence.
Saat kulenin olduğu yer.
Bence orası geldiğimiz yön.
Kulenin olduğu yer geldiğimiz taraf ya.
Öyle miydi?
Evet. Allah Allah ya, yalan mı söylüyoruz?
Neyse güzel bir... Şurada bir action yaşayayım ben.
Bir de ölüyormuşsun. Adama gülerken kendi öyle olacak.
Hacı kulenin en üstünde şey var.
Ne var?
Hop! Şans bloğu var.
Cenorimono. Boş ver.
Beni görüyor musun sen?
Oo, ben ortaya gelmişim.
Beni görüyor musun sen?
Hayır. Geminin oradan dümdüz gel benim gittiğim yere doğru. Gördüm şimdi seni. Bak bak.
Herhalde şuradasın.
Oğlum bak buradayım.
Yalnız Furkan yemek yemek bulmamız lazım.
Yemek bulmamız lazım ve ortadayım don gömlek yani hiçbir şey yok. Var yani don gömlek.
Orta derken?
Orta işte burası orta.
Aa, ortadayız da harbi. Aa, çubuğun var mı?
Şimdi ne yapsak?
Çubuğun var mı?
Yok.
Hadi be.
Olsa şaşardın değil mi?
Çubuk olsa var ya demir kılıç yapardım ya. Neyse buraya yakın, şöyle yakın gezelim buralara da.
Gel, gel buralardan gidelim. Ha koşamıyorum artık.
Hadi yemek, hadi yemek.
Eyvah. Çimen yiyemiyoruz mu ya?
Furkan soldan gidelim gel ya şöyle.
Koşamıyorum.
Ya hiç ne kadar kısırmış bu şey ya, bu harita.
Aynen ya. Yeniden falan çıkması lazım en azından. O da çıkmıyor. Çok beraber. Şey hep beraber. Çok yaşa.
Pardon, özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok bu. İçten gelen bir şey.
Hapşırdım bir an. <clears throat>
İçten gelen bir şey.
Furkan.
Ama böyle <laughs> gibi öksürseydi.
<laughs> Yok canım, öyle öküz gibi de hapşırmak yok yani.
Hapşırsaydı. Ha, o zaman özür dilerim.
<laughs> Heh, bir tane buldum.
Ne çıktı ne çıktı?
Ya üf.
La yemek la. Lan ihtiyacımız olmayan şeyler mi çıkar?
Ya ben ne yapayım yayla oku arkadaş, şu an <laughs> ölüm tehlikesiyle baş başayız.
Beş kişi kalmış, ikisi biziz.
Yayla ok çık. Furkan bir şeyler bulmamız lazım oğlum. Bizi yer bunlar iki dakikada ya.
Evin içine girdim, bir tane lucky block var. Kesin ondan da kötü bir şey çıkar bak.
Evin içinde misin sen?
Çıka çıka bir balta çıktı ya, evet.
Ama hangi ev? Burada bir sürü ev var. Ev var.
Bir sürü. Ben bir tanesine girdim. Dur bakayım.
Allah Allah. Furkan ne oluyor oğlum bize bugün ya?
Bir ev daha varmış. Allah. Sanki seni gördüm ama.
Şuradayım. Ya böyle yıkık dökük harabe evler var, yapılar var.
Aynen ben bir tanesine girmiştim az önce.
Ben oralardayım.
İkinci katına lucky block buldum.
Şurada bir şey var mı acaba?
Ya şeye takıldım ya. Heh.
Furkan bir şeyler bulmamız lazım.
Adam mı var?
Hah, bir tane kılıç buldum. Altın kılıç. Kaç damage? dört artı dört. Artı beş de demir balta ya.
dört artı dört artı dört yeni eğitim sistemi.
Ha ha ha.
Alaka. Su kuyusunun altında bir şey yokmuş.
Furkan. <clears throat> Şu, şu sensin herhalde ya.
Bir şey parlıyor dedim, glowstone'muş. Su kuyusunun içindeyim.
Heh tamam. Benim o. Tependeki benim.
Hı.
Gel oğlum şöyle gidelim bir ya.
Koşamıyorum.
Ben şu an iyiyim ama bir şeyler bulmazsam.
Sen benden gizli bir şeyler mi yiyorsun?
Gel gel.
Benim kokonatımı mı yedin? <laughs>
<laughs> Yo. <laughs> Vallahi hiçbir şey yemedim ki oğlum, daha bulamadım hiçbir şey. Ama karakter yorulmadı. Şu eve girdik mi? Girdin mi sen Furkan bu eve?
Bakayım bir dakika. Evet evet girdim.
Kitaplıklar falan var içeride. Girdin yani.
İkinci katında şey vardı, Lucky Block.
O zaman devam.
Ee akşam oluyor. Güneş doğarken yemyeşil. <laughs>
Hayret bir şey ya.
Ya nereye gideceğiz ya?
Furkan niye bu kadar kısır bu harita ya?
Ya bilmiyorum ki ya. Aa, adam geldi. Eyvah. G G G G G G.
Geldiyse o bizden korksun oğlum. Biz ondan niye korkalım ulan? Yakarım ulan, gel buraya. Gel buraya, gel gel. Gel. Alırım aklını.
O da öldü. Aa ben öldüm.
Alırım aklını.
Ben niye öldüm? Son bir kez bana geçirip de gitti adam ya. <laughs> Ya yaptığın iş mi lan?
Neyse Furkan, ben ölmedim hiç değilse.
Bak ölünü ölünü var ya senin.
Sen şey yap. Yakarım. <laughs> Diyecekti sanırım.
Oğlum ba. Son bir kez. <laughs> Ya. İki kişi kaldınız.
Hayret bir şey ya.
Diğer adam neredeymiş? Ona bir bakalım.
İki kişi miyiz?
Aynen diğer adam da büyük kadar.
Üstü başı nasıl?
Bakayım üstü başına. Ee, gömleği artı pantolonu. Bir dakika dur. Ya kımıldama lan. Dur. Gömleği iron. Ayakkabısı diamond. Pantolonu yok galiba. Ya da o da iron.
Ne tarafta? Ben onu ben onu bulayım ha.
Şu an bir kalelerin üstünde. Veya büyük kalelerin.
Ben onu bulup yemem lazım.
Ha.
Oo.
Sen onu yersin ya. Hadi sana güveniyoruz.
Yalnız canım çok az biliyor musun?
Ozan Güdük izliyor. Ozan Güdük. Bir şeyler yiyemezsin. Adamı bırak, sana gelmesini bekle.
Altın elmam var yalnız. Nerede o?
Önünde. Solunda. Ha.
Canımın biraz fullenmesi lazım.
Helal. Allah. Kendine zarar verdin galiba. Kaç tane T N T
Yo. Yanımda geliyor mu peşime?
geliyor?
Çok mu yakın, uzak mı biraz?
Yakın. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oo.
Öl artık! İşte bu.
Sen mi kazandın?
Ben kazandım.
Helal. Bir an o ekran karardı da.
<laughs> İşte bu. Ya bunun şeyi var Furkan, biliyor musun? Böyle birinci olup olmadığını bir an anlayamıyorsun. Bir garip.
Aynen. Aynen ekran
Bir ekran kararıyor, geri ismin yazıyor falan. Değişik bir şey yani. Bayağı farklı.
meraklandırıyor birkaç saniye.
Neyse biz bir yer daha atalım arkadaşlar. Hemen hazırlayıp geliyoruz biz. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hazırız biz. Ee, farklı bir haritadayız bu defa.
Aynen. Tam karşındayım bak.
Karşım gördüm seni Furkan da. Sen oradan bu tarafa doğru gel, tamam mı?
Aha.
Oo.
Abi.
Oo. Oo, çok güzel. Lan ne oluyor oğlum? Kim vuruyor bana?
Bir adamı indirecektim. Adam öldü mü? Ha, öldürmüşüm. <laughs>
Güzel. İyi başladık Furkan. Kılıcım var. Diamond pantolonum falan var.
Aynen. Yukarıda adam var, onu da alalım. Yukarıda adam var. Allah.
Hani? Atla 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 atla. Atla.
Türkmüş ya.
Atla. <coughs>
Allah. Bana bana bir geçir.
Busladım.
<laughs>
Busladım seni. Devam Furkan. Bundan sonra böyle oğlum.
Dur şeyin altında Lucky Block vardı ama neyse.
Tamam ben alırım onu. Sen devam et.
Şurada da adam var. Dur duruyor.
<laughs> Aldım. Ne tarafa gittin? Evet, şey binaya doğru mu gittin?
Olta ha.
Furkan?
Ee, evet binanın oradayım. Bir adamı kovaladım da. Ama binanın içinde de var.
Neredesin oğlum? Şu peşinden geldiğim sensin herhalde ha?
Gördüm seni binanın içinde. Aynen aynen.
Senmişsin ya.
Oh bu sefer yemeğimiz var. Adam geldi.
Hop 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 Furkan Furkan.
Ölme. Ölme. Ölme.
Alırım anahtarını Mike.
<laughs> Ya helal. Gel yemek yiyelim.
Za.
Pasta yaptım.
Oh be. Şu an canım full ya.
O zaman biraz koş da pasta boşa gitmesin.
<laughs> Koşalım.
<laughs> O kadar pasta yap.
<laughs> Ulan Furkan. O kadar pasta yaptık, uğraştık desene. Oo, birisi geliyor.
Ay. Gelsin. Hadi ikili, ikili kumkum alalım.
Gel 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 alalım gel.
Pasta kaldı orada ya. <laughs> Dur. Aha Emir ben bunu... Helal ben öldürdüm.
Heh, heh, heh.
Af yok acı yok. <laughs>
Af yok hacı. Yardır Allah ne verdiyse. Gel şu pastadan bir dilim alayım. <laughs>
Bitti mi pasta?
Bitmemiş oğlum, daha var ya.
Hadi ben yiyeceğim o zaman. Ya pasta yemiş arkadaş. Bu ağacın üstünde tavuk var.
Gel. Furkan.
Geliyorum. Heh.
Aa, harbiden ya.
Neredesin?
Bunları alabilir miyiz?
Ey, kılıcım kırıldı. Oo, diamond pot gelmiş.
İşte benim de kırılmak üzere bir şey olm.
Kırıldı ama adamdan tekrar kılıç düşmüş galiba. Bir şey yok yani özellik.
Benim de kırılmak üzere bir şeyler bulmamız lazım. Furkan gel şöyle gidelim gel.
Adam öldürdüğün şeyce mi kırılıyor acaba bu?
Gel gel gel. Beni takip et.
Geliyor. I go to the go geliyor.
Hemen bir şeyler bulmamız lazım. Bu harita bayağı zengin çünkü.
Aynen diğer harita gibi.
Hop. Ya bu şey değil pardon.
Şey.
Şaşırdım ya.
<laughs> Fake.
Lucky Block sandım onu.
Kalenin içinde var mı lucky block? Yok.
Gel gel. Sen benim peşimden ayrılma yeterli.
Geliyorum. Yaşar geliyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Furkan Yaşar kim? Ne diyorsun anlamadım hiçbir şey.
Sen bilmiyor musun o videoyu?
Hayır.
Aa, o videoyu bilmiyorsan var ya.
Oo, gel yanıma, şey var mı? Chest'in var mı?
Yok.
Chest vereyim sana gel.
Ne, ne yapayım ben sandığı ya?
Sandık değil ya.
<laughs> Espri yaptım.
Chest. Esprik yaptık. Yürü.
Espresi yaptım, yer misin?
Yürü koçum, yürü koçum, yürü koçum.
Eh tık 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 tık.
Lan ya da şöyle gidelim ya.
Brış. Miau. Nereye?
Gel gel.
Geliyorum.
Hop.
Küçük bir çocuk. Ha dur, bunu ben alayım, diğerini sen al. Neyse diğerini ben alayım sen.
Neyse fark etmez ya. Aa, at. At kafası geldi.
Bu dört atak veriyor.
<laughs> Ama ben de at olayı kasıyor.
O altı veriyor.
Ben bunu öldürürüm hacı ağa.
Sadece sende diye herkes öyle galiba. Çünkü kimse bilmiyor. Domuz da aynı şekilde.
Gel.
Şurada lucky block var.
Gel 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 hacı ağa gel. Lan oğlum.
<laughs> Diamond geldi bana. <laughs> Bir tane diamond, bir tane de çubuğum var. Eğer diamond'ın varsa söyle de.
Oo çok güzel. Ver.
Aha. Şimşek mi çaktı? Alo? Şimşek çarpınca hatlar mı kesildi?
<laughs> Neydi lan? <laughs> Nereye gittin Furkan?
Oo.
<clears throat>
Biraz ileri gittim.
Neden ileri gidiyorsun beni beklemeden?
Sen çok ileri gittin ha.
Şş, Diamond atsana bana bir tane.
Aha. Tom var, kılıcım var.
Diamond atsana bana.
Attım.
Orta taraflara doğru bir gidelim. Crafting.
Benim pasta koyduğum binanın aynısı.
Crafting lazım.
Pastacı Furkan. Aa.
Gel gel gel.
Aa, şurada lucky, lucky block var.
Şurada da bir tane var, onu da ben açayım.
Ve weakness verdi. Weakness. Ne oluyor weakness? Açlık mı oluyor?
Oo, alırım bir daha al. Ayakkabın falan neyin var? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Al şunu. Şunu da al giy eğer lazımsa. İdare et işte.
Hey.
Oo, zıplama destekliymiş bu ya.
Hadi ya.
Aynen.
Bir kılıç daha çıktı. Süper.
Oo, güzel bir yay vereyim sana.
Yay mı?
Aynen. Güzel.
Güç şeyli mi? Özellikli mi?
Yok, özellikle ve kendime aldım. <laughs>
Oğlum var zaten yayım ya, boş ver.
Burada veya lucky block varmış.
Varmış zaten. Şurada bir tane var. Solda, sola doğru gidiyorum ben Furkan.
Tamam, on sekiz tane okum var.
Oo, tuzağa düştüm, tuzağa düştüm, tuzağa düştüm.
Experience'ler havada. Tuzak mı?
Evet, örümcek ağ tuzağına düştüm.
Ha.
Furkancığım. Furkancığım, ciğerim.
Kafalığın var mı? Güzel kafalığın var mı?
Kafalığım şey ya, altın.
Vereyim mi sana?
Ne var ki sende?
Bende diamond kafalık var. Oo, crafting table buldum. İstiyor musun?
Tabi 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 kılıç yaparım.
Gel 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 gel.
Dur bir saniye, şurada bir lucky var, onu bir açmam lazım.
Hemen yap da ben ne zaman crafting table'a otursam biri gelip öldürüyordu beni. Bari sen yapıver. I- Iron kafalık veriyorum sana.
Büyülü ver. Bu arada şeyi yapayım ben, kılıcı. Hmm. Oh be.
Bu çorbayı niye yiyor? İçmesi lazım <laughs> diye.
<laughs> Güveç.
Çorbayı yiyor ya.
Hani demir şey neydi onun adı?
Güveç. Oo.
Oo. Alırım bir daha al.
Adamın elinde diamond kılıç var. Ben kendi şeylerimi sana vereyim mi?
Ne?
Artı beş armor diyor. Chest var mı güzel chest?
Bende mi?
Evet.
Chest yok ya. Deri var sadece.
Dur vereyim vereyim. Artı beş armorlu. Al. Kafalık da var bende.
Kafalık.
Elmas.
Elmas kafalığı da atmışsın.
Zenginiz zenginiz. Sende kılıç var mı güzel bir kılıç?
Yok şeyde e, altın var.
Ha, altın bende de var, boşver.
Vereyim mi? Altın ya. Şurada bir lucky var. Sol tarafta duvarın üstünde.
Gördüm. Ona yetişebilir miyiz?
Vallahi yetiştik de düzgün bir şey çıkmadı.
Aha bak bunun altında da varmış.
Gel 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 gel.
Ah, mide bulantısı verdi ya.
Hadi be.
Ha, o kadar buluyorsun kötü bir şey çıkıyor ya. Başım dönüyor.
Yalnız şurada bir tane var.
Başım dönüyor.
Çekil.
Güzeldi.
Ne verdi? Kafalık ile chest.
Ay at çıktı. Arabanın içinde şey açtım, at çıktı ya.
Yuh ya.
Ah tuzak.
Ne tuzağı?
Tuzağa düştü.
Ne tuzağı lan?
Tuzak ya şey. Çıkamıyorum buradan bak. Çık oradan. Bak ne oluyor. Oradan bir çık.
Lan?
Ha tamam, ikimiz çıkarsak sorun olmuyor herhalde. Sen de mi kaldın?
Oğlum sen ne yaptın oğlum burada? Ben de kaldım lan burada.
Gel bak içeri gel içeri. <laughs> İçeri gel.
Aa, birisi var.
Dur dur, arabanın altına gidin. Arabanın altına iniliyor dur. Oo burada lucky block falan var, bir şeyler var. Buradan çıkış var galiba. Ne çıktı ki ya?
Oğlum ne yaptık lan biz?
<laughs> O da her bulduğun yere girmeyeceksin.
Ben de karşı odaya gireyim. Ben de karşı odaya girdim. Ha burada Lucky Block var. Abo bismillah.
Şimşek mi çaktı?
Aynen.
Kapalı yerde nasıl şimşek çakıyor ya? Dur daha aşağı iniliyor. Birimiz inelim de tuzak muzak vardır ya.
İniliyor mu?
Dur ben ineyim ben.
Oğlum öleceksek ikimiz ölelim.
Sen, senin item'ın var, ben ineyim.
Boş ver ya. Boş ver. Yapıştır gelsin.
Buradan çıkış var galiba.
Oo.
Iron kafalık gelmiş bana. Şeyim var mı ya? Açım.
Oğlum experience gelmiş lan.
Yemeğim var mı? Açım. Dur şurada şey var.
Yemek. Bir dakika biraz gezelim içeride de. Olay neymiş bunun bir anlayalım. Tam olarak.
Yemek çıkmadı.
Boş ver ya. Lucky Block varsa.
Aa, şey deathmatch başlıyor. Üç kişi kalmışız. İki kişi, ikisi biziz. Aha.
Aa, kapışacağız mı lan?
Ama aynen, ama bana da lazım şey ya. Of aman.
<laughs> Yo.
Aman öldün mü? Aman aman sen değerlisin. Sen değilsin ya, üstündekiler değerli yani, dikkat et. Kaktüse oturayım mı? Oturdum. Allah.
Kapışacağız mı lan?
Up üç yüz. Canımızı çoğaltmaya bakalım. Karnım aç ama benim.
Aynen benim de.
Şu fırının içine bir bakalım, belki bir şey vardır.
Var mı bir şey?
Yok.
Lan harbi bizim yemeğimiz yok ha. Bende bir şey var. Bir güveçle bir çiğ tavuk.
Neyse bende ok var. Adam püskürtürüm ya biraz.
Bir çiğ tavukla bir şey var. Güveç var.
Ne yapacak?
Yapacak hiçbir şey yok.
O çiğ tavuğu bana versene. Allah.
Aa.
Düşmanımız kim? Gaming Master altı yüz on dokuz.
Full time diamond.
Adam, adam da diamond.
İn lan aşağı.
Aa, ba-, bana vuruyor. Ya git.
Nerede oğlum bu?
Aa sana vurdum, dur.
Nerede bu?
Burada.
Lan! Lan ne oluyor oğlum?
Ha aşağı düşürdüm. <laughs> Dur dur dur.
Düştü mü?
Düşürdüm.
Ha ha ha.
Öldü mü? Ölmedi ama.
Geberdi mi? O geberir birazdan, aşağı atlamaması lazım.
Ama ölmedi. Hala şey.
Dur. O şimdi yavaş yavaş ölüyor.
Yavaş yavaş mı ölüyor? Yukarı mı çıkıyor acaba?
Nasıl çıkacak oğlum? Yukarıya çıkış yok ki.
Çıkar belki. Sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım. Adam gelirse tekrar düşürelim.
Hacı. Yukarı çıkış var mı?
Var var.
Ha şurada. Gel gel gel, aşağı düşmemiş burada. Gel gel gel.
Dur dur.
Burada bak, gördün mü? Hop işte bu.
Düşürdüm.
Yayın varsa at. At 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 at. Ha.
Öl lan öl.
Ben sana ok atayım.
Ha ölüyor, yavaş yavaş ölüyor cidden.
Ölür ölür. Ok attım ben sana. Okla.
Ha ha ha.
<laughs> Furkan.
Şimdi sen beni yiyeceksin ama.
Şimdi beraber miyiz?
Başladık mı hemen?
Beraber mi kaldık?
Aynen başladık mı?
Yo, başlamadık.
Bak.
Önce bir canlarımız fullensin ya.
Nasıl bulacağız? Yemek yok.
Aa, dur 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 dur. Canın kaç senin şu an?
Üç kalp.
Üç kalp. Gel ben sana bir tane güveç atayım. Eşitsizlik olmasın.
Nereden ineceğiz aşağı?
Oğlum merdiven var ya işte her yerde.
Merdiven varmış. Merdivenin olduğu yerden aşağı atladım ya. Dur aman.
Ya ne adamsın. <laughs>
Bug oldu bir saniye. Niye yemiyorsun kardeşim? Gelme üstüme, korkuyorum.
Şu an baga girdi. <laughs> Niye korkuyorsun oğlum?
Biraz gezineyim bir dakika.
<laughs> Ama korkunç duruyorum değil mi?
Yani. Yemiyor ya, yesene.
<laughs> Vay be. <clears throat> Arkadaşlar ilk defa beraber Furkan'la.
Yedi ama daha iki açlığım var. Fullenmiyor canım.
Benim de fullenmiyor ki zaten.
Kaç kalbim var?
Ya f- aa fullmüş lan.
Ya.
Fullenmiş le.
Ya.
Biraz bekle bakayım ya.
Üç tane de okum kalmış. Hepten fakirim ya.
Kılıç kılıca dalalım ya işte. Tamam mı? Başka hiçbir şey.
Kılıç kılıç ama.
Evet, sadece kılıç var şu an elimde.
Kılıç ama işte
Envanterimi boşalttım ben komple.
o zaman üstündeki şeyleri de çıkar.
Tamam. Sen de mi çıkaracaksın?
Evet.
Sen kılıcın ne?
Şey taş aman. Altın. Atıyorum ama altını.
Altın değil mi?
Sadece şey kalacak elimde, balta.
E benim sadece elmas kılıcım var oğlum. Diğerlerini hep attım.
Tamam. Sen kaç tane kaç vuruyor elmas kılıç?
Artı yedi.
Benimki artı dokuz vuruyor. <laughs> Neyse zaten canım az benim ya.
Neyse ya. Tamam.
Adalet.
Tamam şey sadece kılıçlarla tamam mı? Cırılcıplaz.
Aynen.
Neredesin ki?
Aa dur, üstümüzde şeyler varmış. Bir saniye. Vurma. <laughs> Vurma.
<laughs> Yok lan vurmayacağım.
<laughs> Dur aman.
Üzerimdekileri atacağım ya.
Aynen.
Attım bak gördün. Her şey gitti.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Nerede kapış? Allah ah bir buçuk kaldı. Aman.
Ya hayret bir şeysin Furkan var ya.
Başlıyor muyuz?
<laughs> Hadi başlayalım oğlum artık ya.
üç, iki, bir, başla. Ateşe düşsene. <laughs>
<laughs> Ya.
Kendini yak.
Sen hile yaparsın demek ya.
Kendini yak.
Sen hile yaparsın demek.
Çarpıldı.
Ben sana dırın dırını gösteririm böyle. <laughs> Güzeldi ya.
Aynen aynen.
Vallahi bu el güzeldi. İşte ise ee, yani ikinci illaki gırgır şematasını oldu son deathmatch'te.
En azından sen yendin. Aynen.
İlki sonuçta hakkımızın bileğiyle aldık. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir, keyfini çıkarmışsınızdır. Bu arada Furkancığım eşlik ettiğin için teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar tam şuraya. <laughs> Yo ya da şu tarafa. <laughs> Sanırım sanırım şurası oluyor ya. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Hayır hayır bak şu, şu taraf var ya.
Yo yo. Ben ayarlayacağım Furkan. Şöyle. Şu üst tarafta böyle bir yazı çıkacak böyle.
Tam orası olsun ama şöyle biraz şuralarda olabilir. <laughs>
Böyle. Furkan'ın kanalı orada.
Aynen.
<laughs> Furkan Bolu diye. Oraya tıklayıp kanalına da abone olursanız seviniriz tabii ki de.
Evet. He.
Kendisinin de bir oyun kanalı var.
Aynen.
Güzel videolar yüklemeye çalışıyoruz birlikte.
Aynen.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.